Geçmişteki bazı kendime ait sevmediğim huylar şu anda benim için geçerli değil mesela. Onlar yok. Mesela ben çok hatları sert bir adamımdır. Gülümsemediğim zaman sanki bir şeye kızgınmış gibi görünürüm. Ama bunu yenmek için mücadele etmedim. O kendiliğinden içtenliğiyle ortaya geldi. Çünkü bazı biçimleri değiştiremezsiniz. Ama bir gülümsemeyle, bir içtenlikle her şeyi değiştirebilirsiniz. Zamanla oldu. Yani bu işlere başladığım ilk yıllar bana bakıyorlardı. Kaç kere tartışma noktasına geldim. Ne bakıyorsunuz dedim.
A! Siz mesela hiç hayal edemem birini öyle derken.
Ama şunu dedim yani ne bakıyorsunuz dedim. Çünkü sürekli ben farkında değilim ki. Bir diziye başlamışım. Dizi reyting rekorları kırıyor. Her gün bir yere gidiyorum bakıyorlar. Çünkü herkes onu seyrediyor. Asla orada değilim ben. Dün akşam televizyona çıktım. Beni tanıyacaklar. Bana bakacaklar. Hiç böyle bir şey yok. Ama aynı zamanda devlet tiyatrosu sanatçısıyım. Her gece tiyatro, oyun oynuyorum. O seyircilerle de sokakta karşılaşıyorum. Ama bu birdenbire başka bir çember yaratmaya başladı. Sonra işte ne bakıyorsunuz, bir şey mi oldu dediğim zaman ya dün gece çok iyiydi, çok güzeldi falan diyeceğim ben. Şaşırıyordum yıllar.